En çok dikkatimi çeken şey şu. Ben bin dokuz yüz doksan bir yılında öğrenci olarak başladım. Ben doksan bir yılında öğrenci başladığım zaman Türkiye'de sadece on altı tane diş hekimliği fakültesi vardı ve bizim sınıf mevcudumuz otuzdu. Bunun anlamı yılda bu ülkede sadece beş yüz tane yeni genç diş hekiminin çıkıyor olması demek. Bugün ise aradan geçen otuz yıldan sonra yüz kırk taneden daha fazla diş hekimliği fakültesi var bu ülkede. Benim kızım diş hekimliği fakültesi öğrencisidir. Ege Üniversitesi'nde öğrenci. Sınıf mevcutları iki yüz yirmi. Matematik hesabıyla uğraşmayacağım. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bizim ülkemizin gerçekten bu kadar çok diş hekimine ihtiyacı var mı? Oysa ki yakın zamanda bir klinik kurdum. Bu kliniği kurarken çok ihtiyacım olan gerçekten kalifiye elektrikçi veya gerçekten kalifiye bir sıhhi tesisatçı veya gerçekten kalifiye bir boya badanacı bulmakta çok büyük güçlükler yaşadım. Şunu söylemek istemiyorum. İnsanlar üniversite okumalılar. Ama hayatın ihtiyaçlarına dair bir şeyler yapmamız lazım. Sadece üniversite mezunu sayımız artsın diye yeni üniversiteler açılmasına, yeni fakülteler açılmasına, X şehrin ilçesinde bile işte tıp fakültesi, mühendislik fakültesi açılmasına hiç gerek yoktur diyorum.